Merhaba güzel öğrencim. Buyurun şimdi de dörtgenlerden biraz zor soru çözelim. Hadi başlayalım. Verilen bilgileri hemen şeklin üzerine yerleştiriyoruz. A B uzunluğuna x diyorum. B C uzunluğuna iki x diyorum. Yani bunun tamamı şöyle iki x. Onu şöyle belirteyim bakayım. Burası iki x. Yani burada ne gördük? doksanın karşısı iki x iken neyin karşısı x olacaktı? otuz altmış doksan üçgenini hatırlayın. Şöyle otuz altmış doksan üçgeni. doksanın karşısı iki iken otuzun karşısı bir. Yani burası x, burası iki x. Demek ki buradaki açımız otuz, buradaki açımız altmış derecedir. Bunu belirledikten sonra e, bize ne sordu? A E B şuradaki açıyı sordu. Dolayısıyla e, bir muhteşem üçlü yapsak. Şöyle diyelim. Bakın buradan bir tane kenar ortay indiriyorum B C'ye. Yani şunu demek istiyorum. Bu inen K olsun şurası. A K uzunluğu arkadaşlar B C uzunluğunu K noktasında ikiye böldü. Dolayısıyla şöyle yapalım. Ee, şurası bakın şöyle ve şurası birbirine eşit oldu. Muhteşem üçlü neydi? doksandan gelip iki tanesini birbirine eşitlediyse o doksandan gelen uzunluk da onlara eşit olacaktı. Peki bir de burada doksandan gelen bir e, muhteşem üçlü oluşturalım. Yani D'den K'ya indirdiğim zaman bakın tabanı ikiye böldüğüne göre bunun ikisi eşit, yani doksandan geldiği için üçüncüsü de eşittir. Ha, burada ne gördük bakın? Bir tane ikizkenar üçgen. Yani şöyle bir şey gördük aslında. Şöyle bir şey gördük. A, K, D olsun. Yani şunu yakaladık. Dolayısıyla bu iki açı birbirine eşittir. Peki bir şey daha gördüm ben burada. Ee, A, B, B, D, C üçgen ikizkenar üçgen bakın. İkizkenar üçgende tabana inen uzunluk tabanı ikiye böldüyse şöyle düşün. Heh. Bu ikizkenar üçgen e, kırk beş kırk beş doksan olur buralar. Tabana inen doksandan inen şu uzunluk tabanı ikiye böldüyse bakın böyle dikilmek zorunda ikizkenar olduğu için. O halde bu üçü eşittir. Hem muhteşem üçlü var burada. Bir de bu açılar kırk beştir yine.
O halde bu inen A, D K uzunluğu dik inmiştir. Burası doksan derece. Peki şu açımız kaç derece? Onu da bulalım. Bakın burada A K ile K C eşit olduğundan, e, ikizkenar olduğu için buradaki açımız otuz ise burası da otuzdur. Sonra iki iç bir dıştan bu açımız altmış olur. Bakın burası altmış oldu. E, doksan altmış da buradan yüz elli. Yani şuradaki açımız yüz elli derece oldu. Bunu da gördük. Dolayısıyla ne kaldı şu iki açıya? Onu hemen belirleyelim. yüz elli ise otuz kaldı geriye. İkizkenar olduğu için açılar on beş on beş paylaşır. Yani şuradaki açımız on beş, şuradaki açımız da on beş oldu. Bize ne sormuş? Buradaki açıyı. Yani on beş ile altmış iki üçgenin içindeki bu iki iç açının toplamı diğer için dışına, yani buraya eşitti. Bu açımız da yetmiş beş oldu. Ya da şuradan yaparsın. doksan on beş daha yüz beş. Buradaki açı yetmiş beş. Bu da iç ters açı bakın. Bu da yetmiş beş olur. Diğer soruya geçelim. Şimdi bu soruda ne diyor arkadaşlar? Hemen bakalım. Ee, verilen bilgiler şeklin üzerine taşınmış. D, A, B. Yani şunun tamamını sormuş bize. Burayı sormuş. Şöyle yapalım. Heh, bakın burada iki tane eşit açı var. Bu eşit açıların ikisine de harfleri verelim. Beta beta olsun. Bunlardan bir tanesinin hemen komşusu olan açı boşta kalmış bakın. Yani böyle bir durumla karşılaştığınızda hemen oraya da teta açısı verin. Hemen orayı doldurun. Ardından iki iç bir dış kullanın. Yani teta ile beta'yı toplarsam bakın bize iç iç bu için dışı hemen burayı verir. Burası teta artı beta oldu. E burada yetmiş derece var. Komşusu olan teta artı beta burası yüz seksen derece tamamlayacağı için teta artı beta yüz seksenden yetmiş çıktı. yüz on derece oldu. E bize ne sormuş? Ee, evet bize burayı sormuş. Nasıl yapacağız? A, B, C, D dörtgenine bakın. Burada teta artı beta var. yüz on bulduk. Burayı yüz on derece bulduk. E burada bir seksen derecemiz var. Topla yüz doksan. yüz yirmi de burada üç yüz on. Dörtgenin iç açıları toplamı üç yüz altmış olduğuna göre bunların toplamı üç yüz on ise buraya ne kaldı arkadaşlar? Tabii ki elli derece kaldı. Diğer soruya geçelim.
Şimdi burada yine bir tane A B C D dörtgen verilmiş. Bu dörtgenin verilen bilgileri şeklin üzerine taşıyalım. A E eşittir E C. Yani şöyle bakalım. Bunun tamamı A E eşittir E C'ye. D F eşittir B F. Onu da şöyle yapalım. D F uzunluğu da eşittir B F'ye. Tamamdır. E F'nin alacağı tam sayı değerleri kaç tanedir? Şimdi biz bunu yaptık. Bakın orta nokta kuralı vardı. Buralar orta nokta. Bizim başka bir orta noktaları bulmamız gerekiyor. Onu nasıl buluruz? Evet. Onu nasıl bir yol izleyelim? Şöyle yapsak, şuraya bir orta nokta yerleştirsek. Olur herhalde. Bir deneyelim şöyle. Bakın burası orta nokta olsun. Yani B C uzunluğunun tam ortası burası olsun. Dolayısıyla ben oraya F'den uzatıyorum. Bir de E'den uzatıyorum. Yani orta noktaları birleştirdim. Buraya da K diyelim. Yani şunu diyebilir miyiz? F orta noktaydı. Şöyle yapalım. F orta noktaydı. Ee, burası tepe açı olsun. B F'nin bakın tamamı B D'ye oranı bir bölü iki değil mi? Dolayısıyla burada da bir bölü iki oranı var böyle. O zaman bu buna paraleldir. Burada da bir bölü iki oranı olacak. D C beş oluyorsa burası beş bölü ikidir yarısı. Güzel oldu. Şimdi bir şey daha görmemiz lazım. Bakın. Burada E noktası orta noktaydı. Yine bir bölü, bakın burada bir bölü iki oranı var. E, yine buradan da bir bölü iki oranı var. Dolayısıyla E K da A B'ye paraleldir. A B dokuz oluyorsa buradaki E K dokuz bölü iki olur. E F'yi sormuş. X diyelim. Hem de E F'nin alacağı tam sayı değerlerini sormuş. Yani burada üçgen eşitsizliği var. Bu üçgende bakın üçgen eşitsizliği kullanacağız. Neydi üçgen eşitsizliği? X uzunluğu diğer iki uzunluğun toplamıyla dokuz bölü iki artı beş bölü iki toplamıyla bu iki uzunluğun farkı dokuz bölü iki eksi beş bölü iki.
Bunların arasındadır x uzunluğu. dokuzdan beş çıktı dört, ikiye böl iki. iki küçüktür x küçüktür. dokuz beş daha on dört, ikiye böl yedi. Yani x iki ile yedi arasında neler var? üç, dört, beş, altı var. Yani kaç tane değeri var? dört tanedir. Bize bunu sormuş. Cevap dört. Diğer soruya geldik. Evet arkadaşlar, hemen bilgileri yerleştirelim. Çok güzel bir soruya benziyor. B D. Bakın B D neresi? Bunun tamamı. Tamamı üçmüş. Onu biraz zor yerleştireceğiz. Bekleyelim bakalım. A C altı. Evet, o da diğer köşegen. Onu da sonra yerleştirelim. Bu ikisi dursun şu anda. Şimdi B F eşittir iki C F. C F'ye X dersek, C F neresi? Şurası X. Ee, B F iki X. Burası iki X. A E'ye Y dersek, A E Y olsun. D E iki Y. Şimdi E ve F orta nokta değil. Orta nokta değil ama biz yine orta nokta gibi e, diğer taraflarda da bu oranların aynısı olacak şekilde noktalar belirleyelim. Yani D C, bakın burada kenar D C, bu kenarın üzerinden buradaki bakın X'e üç x olacak şekilde. Yani burada X, burada iki x. O halde buradan da biz bir tane nokta belirleyelim. Bu da K olsun. Burası işte A olsa burası iki A olur. Yani bu oranın aynısını yakaladım. Ve bu ikisini birleştiriyorum. Çok güzel. E bir de K'dan E'ye birleştirirsek, bakın K'dan E'ye birleştirdim. Köşegenlerin kesiştiği yer doksan derece. Buna dikkat edeceğiz şimdi. Bakın burada bir bölü üç oranı var. bir bölü üç oranı var. Demek ki K F ile D B birbirine paralel. Yine bire üçtür bu oran. Çok güzel. Ee, peki buradaki doksan sa az önce söyledik ya, yine bu paralel olduğuna göre buraya bakın bu köşeler de doksandır buradaki köşe. Neden? K F ile D B birbirine paralel. E, bu doksan, bu da doksan. Hatta şunu da diyebiliriz. K E ile de A C paralel. Çünkü burada da iki bölü üç oranı var bakın. iki bölü üç oranı var. Demek ki K E, K E A C'ye paralel. Dolayısıyla bu da doksandır. Bu da doksandır. Çok güzel. Şimdi burada şu üçgene bakacağız.
Hangi oranı yakalamıştık? bir bölü üç oranını. D B uzunluğu üçgen, K F uzunluğu birdir. Çünkü bire üç. Yani kenarlarda bir bölü üç oranı vardı. Bakın bir bölü üç. Burada da bir bölü üç olmalı. Çok güzel. Şimdi bir de A C uzunluğunu altı vermiş. Bize K E uzunluğu lazım. Burada da bakın iki bölü üç oranı var. Gördünüz. iki bölü üç oranı var. Dolayısıyla burası altı ya A C uzunluğu. iki bölü üç oranı A C altı ise o zaman K E uzunluğu dört olmalı. iki bölü üç oluyor bakın. O halde K E'yi de dört bulduk. Bize F E uzunluğunu sormuş. Bakın. Buradan bir geldi. Buradan dört geldi. Pisagor yapalım. F E'nin karesi eşittir birin karesi artı dördün karesi. on altı bir daha on yedi oldu E F'nin karesi. Buradan da E F uzunluğu kök içinde on yedi olur. Bu da sorunun cevabıdır arkadaşlar. Diğer soruya geldik. Şimdi diğer sorumuzda bir açı sorusu var. A C B açısı kaç derecedir demiş. A C B neresi? Ha, A C B. Yani buradaki açıyı soruyor bize. Bakın burayı soruyor. Güzel. Ne yapmamız gerekir? Başka bilgi var mı? Şöyle demiş. İki tane açıortay var elimizde. Ee, evet, bu açıortayların burada kesiştiği bir nokta var. Şunu yapalım ya. Buradan yetmiş kırk daha yüz on ya. Ben bu D A uzunluğunu, doğrusunu şöyle uzatsam. Şu açımız kaç olur? yetmiş kırk daha yüz on. E, yetmiş derece olur. Burada ne elde edeceğiz? Bakın. Açıortayların kesim noktası diye bir şey vardı. Yani şöyleydi. Onu da yine göstermek isterim. Burada bir açıortay olsun. İç açıortay bu. Bu üçgenin burasında bir tane dış açıortay olsun. Bu açıortayla diğer açıortayın kesiştiği yere üçüncü çizilen doğru da açıortay olmak zorunda. Bunu biliyorduk. Dolayısıyla bakın D B bir açıortay. A B de yetmişe yetmiş olduğuna göre bir açıortay. Dış açıortay bu. O zaman şuradan uzattığım bu doğru da bakın B C'yi biz burada açıortay olarak göreceğiz. Açıortayların kesim noktası bu. Yani şunun gibi. O zaman bu da nokta oldu. Dolayısıyla buradaki doğru açı yüz seksen derece ya. Bunların her biri üçe bölelim. altmış derece olur. Yani bize de soru işareti olan yere bakın. altmış derece olduğunu anlarız sorunun cevabını.
Diğer soruya geçelim. Şimdi diğer sorumuzda yine bilgiler var. Bilgileri şeklin üzerine taşıyoruz. Hadi bakalım. Bayağı bilgi. E D eşittir A E. E D eşittir A E. G C eşittir G B. G C eşittir G B. A H H C'ye eşit. Evet, burası biraz karışık duruyor. Şöyle yapalım bunu da. A H H C'ye eşit. D F de B F'ye eşit. Yani burası da biraz karışık. Onu da şu renkle yapalım. Şöyle D F de F B'ye eşit. Şöyle diyelim ona da. Şimdi gençler, burada yine evet orta noktalar var. Anladık. F noktası orta nokta, G noktası orta nokta. Bu ikisi birleşmiş. Dolayısıyla F G ile D C birbirine paraleldir. Niye? Orta nokta olmasından dolayı. Burada bir bölü iki oranı var. Burada da bakın bir bölü iki oranı var. Bu ikisi paraleldir. Dolayısıyla D C'yi beş verdiyse bakın burası beş bölü iki olur. bire iki oranı vardı. Aynı zamanda bakın arkadaşlar E F ile bakın E F ile A B de paralel. Nereden anladık E F ile A B'nin paralel olduğunu? Bakın F orta nokta, E, E de orta nokta. Yine burada bir bölü iki oranı var. Dolayısıyla A B uzunluğunu da bize on vermiş. Burası on olursa E F uzunluğu da beş olur, bunun yarısı. Peki burada başka ne var? Başka ne diyebiliriz gençler? Yani şu H G'yi de gördünüz. H ve G orta nokta bakın. H de orta nokta. Şuradan anlıyorsunuz. O zaman burada da bir bölü iki oranı var. Yani bu on iken bu da beştir. Dolayısıyla E F H G'ye eşit oldu. Burası da beş oldu. Aynı şeyi buradan da yakalayabilir miyiz? E orta noktaydı A D'nin. H de orta noktaydı. Bakın A C'nin orta noktası. Burada bir bölü iki oranı var. E burada A H ile bakın A C bir bölü iki oranı var. Dolayısıyla E H da D C'ye paralel. Burası beş ise bu da beş bölü iki oldu. Bakın karşılıklı kenarlar hem paralel oldu. Bakın bunlar hem paralel oldu. Hem de karşılıklı kenarlar birbirine eşit oldu. Biz buna paralel kenar deriz. Bize bunun çevresini sormuş. Toplayalım. beş bölü iki, beş bölü iki daha on bölü ikiden beş yapar. beş de buradan on, beş de buradan on beş birim bulunur. Sorunun cevabı budur arkadaşlar.